Hepinize selam canlar. Bugün sizlerle beraber yeni aldığım eşyaları gösteriyorum. Oha, ne oldu? Bu arada ben bunların hepsini ama hepsini A101'den aldım. Ama bunu hariç, bu hariç. Bunu ben arkadaşlar, hani İrfan Püskülü var ya. İrfan Püskülü yani çocuklara oyuncak dağıtmak istemiş. Ve bir abla geldi kapıya. Yani kaç kardeşsin falan dedi. Tek ben oldum. Yani tek ben küçük olduğumdan dolayı. Şunu aldım. Tabii ki bana verdi yani beni karşısında gördüğü için. Bakın şöyle. Görüyorsun değil mi? Bak bu kafası çıkıyor aslında. Ben çıkartmayı bilmiyorum. Saçı da çıkıyordu. Bir arkadaşımda gördüm. Ama benimkini yapıştırmışlar. Bakın elbisesi de şöyle çıkıyor. Bakın şöyle kollarından. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet. Ayakkabıları da çıkıyor. Göstereyim. Çıktı. Böyle. Hemen takalım. Bir tane böyle bebeğimiz var tabii ki de o da yani bunu ben A101'den almadım. Şöyle. Çok güzel. Şimdi yeni bir eşyamıza daha geçelim. Canlarım. Şunu açacağız ama bunu nasıl... Bunu başka videoda açsam mı? Evet canım, bu size sürpriz olsun. Bunu bir başka videoda açacağım. Hadi bakalım. Onu başka videoda açacağım. Yeni bir eşya olsun. Şöyle bir lollipop. Bakın gördüğünüz gibi şunun altında da lollipop var. Ama onu başka bir videoda neli olduğunu söyleyeceğim. Şöyle portakallı çok güzel bir lollipopumuz var. Şimdi üçüncü eşyamıza geçelim. Şöyle sosisli jelibon. Bakın sosis ve şu ekmeği. Şöyle gözüküyor. Yeni bir eşya. Eşya değil yani yiyecek. Bakın şu. Hamburger. Bu. Bunun aynısı. Ben bunu almıştım bir kere ama bunu almak istedim bu sefer. Yani aynısı. Tek bu sefer şu sosisi aldım yanında. Şimdi yeni bir eşya. Bu eşya. Doğru. Çok güzel. Bakın. Şöyle ayıcık bir pipeti var. Böyle açıyorsunuz. Bakın pipeti çıkıyor. Ve bunun nasıl içine su dolduracaksınız. Bakın böyle kapağını açacaksınız. Ve bardak. Böyle takacaksınız. Bu kadar. Arkadaşlar ben bir delilik yapacağım. Şu delikten su dolduracağım hep. Tabii ki oruçlu olduğundan dolayı şimdi içemem. Nasıl olduğunu gösteremem. Ve yüzümü göstermiyorum biliyorsunuz. Şu pipeti de şöyle buradan sıkıyoruz. Bakın gitmiyor. Çünkü altta yeter. Ve bunun videosunu istiyorsanız kanalıma abone olup ve like atacaksınız. Seviyorum, kendinize bakın. Bay bay.